Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Biz hazırlandık. Gidiyoruz havuza. Kahvaltımızı yaptık. Ay bu da ne oluyor kız? Nezle mi olacak ne? Gidiyor mu? Hadi git. Arkadaşlar biz havuza geldik. Şimdi havlumuz. Anahtarı içeride dolapta bıraktık. Zeynep burun mendili istedi. Burnu akıyor hapşuruyor bu ara. Nezle mi olacak ne? Ben de bonemi takıp şimdi gireceğim suya. Oh. <laughs>
Anne ördeğimi
Oh. Üşüdüm, saunaya gireceğim diyor.
Evet, gireceğim, ne olmuş?
Sana yasak sauna. Küçük bebeciksin sen daha. <laughs> Hadi atla bakalım suya.
Anne böyle mi gir? Düzgün tak şunu.
Evet arkadaşlar biz havuzdan çıktık. Şimdi Zeynep'i parka getirdim. Vallahi yaz tatili Zeynep'e güzel. Keyif yapıyor. Evet çamur şey olmuş. Su olmuş böyle, kurumamış da bataklık gibi böyle şey olmuş ya. Çok kötü.
Anne ikincisi.
İnsan çocuğu bebeği de getiremez. Oh sıcaktır orası.
Yanıyor.
Kahkülleri çok uzadı Zeynep'in ama uzatıyorum. Kesmeyeceğim yani kahkül. Aç istiyorsan hem havalansın saçların azıcık, uçuş uçuş.
Sana.
Gel. Dön, dön arkana. Saçlar, duşlar alındı. Saçlar makinayla kurudu ama iki tane makine oldu ona göre. Çok kuvvetli değil, kendi halinde kuruyacak.
Buradayım ben, kapısında tut.
Hadi tamam, tutuyorum. Beş yeşilden, beş maviden, beş mordan kayacakmış. Kaysın. Suda yoruyor insanı arkadaşlar var ya. Gözlüklerimi taktım ben de. İyi ki almışım yanıma. Hem çok esiyor, hem gözüme bir şey girecek böyle. Hem güneş çok rahatsız ediyor. Havuzda da hep böyle kaşıntı, alerjiyiz ya. O yüzden hep rahatsız oldu yani. Gözlüksüz zor.
Değil mi orada?
Ama ben sana yeter diyeceğim.
Şimdi dondurma yapacağız. Evet. Şu kornet külahlarını aldım ya arkadaşlar. Kutunun içinde kırık çıktı biliyor musunuz mu? Şunlar. Yedik tabii biz onları Zeynep'le birlikte. Şimdi burada dört, dört tane kaldı.
Tabii ki de yedik.
bir, iki, üç. Bir de burada dört. Dedim Alim de gelince yesin. üç tanesini yedik biz. Yani bakmadan şurayı açıp bakın. Ay almadan şu kısmını açın markette bakın. Bu şokta da satılıyor. Bu orijinali bak nazar boncuk var. Şimdi dikkatimi çekti. Ama ben klasik şu BİM'in külahından. Bunda kavun mangolları falan çıkmış ama bizim BİM'de yok. Gelsin hemen alacağım. Bekliyorum çünkü ben mangolu kavunlu dondurmayı da çok seviyorum. Yazın serin serin gider bu sıcaklarda. Zeynep'e yaptım dondurma verdim. Şimdi ben de bir tane şöyle yaptım kendime karışık. Böyle bu kadar yiyebiliyoruz arkadaşlar. Geçen demiş arkadaş ne kadar az koyuyorsun da anca. Hani böyle ben top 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 böyle yap yiyemiyorum. Arkadaşla dondurmacıya gittik. Hmm. Dedi ki evine dondurma ısmarlayayım sana. O böyle iki kocaman top aldı böyle. Yani tepeleme oldu. Bir de sos fıstık. Ben bir top sadece böyle yiyebiliyorum yani. Böyle dolu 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 böyle yiyemiyorum niyeyse bilmiyorum. Evet şimdi banyoda çamaşırlar var. Onlar atılacak makineye. Zaten kahvaltımızı yapıp gitmiştik yüzmeye. O yüzden dedim ki Zeynep'e şimdi acıktın mı dedim. Muz ye bir tane dedim.
Bugün günlerden neydi?
İstemedi. Bugün cumartesi. Dondurma yiyelim dedim o zaman. Böyle koydum işte külahları. İyi oluyor gerçekten böyle serin serin. Bir de kapalı paketli dondurmadansa bu daha güzel oluyor. BİM'de satılıyor bu da arkadaşlar. Akdo markası. Daha önce de söylemiştim zaten. Kakao sadesi de çok güzel. Bu İtalyan e, sakızlısı da çok güzel oluyor. İşte şimdi yeni üretim mangolu falan çıkmış. O da gelirse eğer onu da deneyeceğiz bakalım inşallah. Benden önce deneyenler olur aranızda kesin. Zeynep bu ne anne, bu ne anne diyor. Bakın öyle korktu ki evin içinde uçuyordu. O kadar rüzgar var ki diyorum ya size.
Bu ne?
Ne sence?
Ne?
Çiçeklerden gelmiş, ağaçlardan gelmiş bir şey. He? Korkma.
فيك الصلاة فيك الصيام يا نور قلبي يا خير عامي.
Arkadaşlar evet, marketten geldim az önce. Ben sizlere bugün sabahtan beri olanı anlatmadım. Dün gece ne oldu biliyor musunuz? Ta, dur bir suyumu içeyim. Ya havuz kapalı havuz ama var ya, gidiyorum geliyorum böyle cildim mildim yanıyor, kavruluyorum. Sanki bütün gün denizde güneşin altında böyle yüzmüşüm, güneşlenmişim gibi. Hmm. Sadece beş dakika bir saunaya girdim. Yani on dakika falan duramıyorum asla. Bir beş dakika girdim. Ama yazıyor ki orada da işte bol su tüketin diyor. Birazcık tuzlu falan bir şeyler böyle. Hani vücuttan su kaybı olacağı için bol su tüketin diyor. Ondan galiba böyle oluyorum ben. Evet, marketten iki üç parça bir şeyler aldım da. Dondurma falan aldım. Buzluğa attım. Dondurma için şey yaptım. Zeynep istedi çok. Biraz da patates aldım. Bir de ıvır zıvır bir şeyler buldum. Onları aldım. Şimdi birazdan onları gösteririm sizlere. Dün gece kayınvalidem, bugün gündüz sabahtan beri Murat yok gördüğünüz gibi. Zeynep'le biz gene ana kız. Yani evde tek kaldığını evine söyleme diyenler var. Hep sürekli bunu söylüyorsunuz. Ben ne zaman evde ana kız kaldım desem de aşağıda şifreli kapı, kapıda iki güvenlik arkadaşlar. Gene site içinde eğer ki şey olmazsa duruyorum yani öyle tek başıma. Böyle seviyorum yani dinginliği birazcık böyle arada böyle iyi oluyor. Ama e, acil durum yani bizdeki olan şey şimdi. Dün kayınvalidem, biz buraya gelirken anlatayım size kısaca. Ondan sonra mutfağa geçeriz. Bir, biz e, buraya gelirken işte karne aldıktan sonra gittik ya oraya. Balıkları, kaplumbağaları, her şeyleri götürdük oraya. Ondan sonra e, gece kayınvalidem arıyor bizi işte. Diyor ki Murat diyor e, panik atağım tutacak diyor. Çok fenalaştım diyor. Anne ne oldu diyor. İşte o şimdi ne oldu diyene kadar annem şimdi anlatmıyor da hemencecik bir şey böyle direkt söylemiyor, böyle birazcık dolandırarak böyle anlatır. Murat da diyor ne oldu söylesene ne oldu? Kaplumbağalardan birisi yok diyor, kalp krizi geçireceğim diyor. Aa, kaplumbağaları leğene koy sen güneşlendirmeye çıkar. Bir önceki gün de güneşlendirmiş. Ama şimdi ya o kadar ilginç ki gerçekten. Yani Murat, ben aslında Murat hani dedim ki hani sorumluluk şey yapma anneme şimdi. Böyle ben de sevmiyorum mesela.
Birine böyle sorumluluk yüklemeyi. Anneme de hani Murat'a da dedim hani sorumluluk verme. O da dedi ki iki üç gün ama döneceğiz dedi. Hani iki üç gün dururuz Bursa'da, gele geliriz diye hesap etti. E sen daha gel bismillah, bir gün geçti, iki gün geçti. Annem arıyor akşam. Tam Murat duşa girdi, Ali'nin saçlarını tıraş edecek. Öyle bir zaman ki böyle. Ne tıraş oldu ne bir şey, saçlarını tıraş edecekti. Enselerden azıcık alıyor böyle, rahatlıyor. Kaplumbağaları sen güneşlendirmeye çıkart. E bir önceki gün de kaçmayınca şimdi bir daha aynı leğende koymuş annem ama onlar üst üste nasıl atladıysa leğenden gitmiş. Bir tanesi yok, bulamıyor. Aa, Ali çıktı banyodan, altında işte bak sıra o attı kendini yerlere. Bir görseniz ama var ya, nasıl ağlamak, nasıl ağlamak böyle. Dizlerinin bağı çözüldü şimdi. Çünkü çok düşkün, çok seviyor. Zeynep desen o bir yandan başladı ağlamaya. Annem orada telefonda panik atak zaten. Yani ben bırakmayalım diye istedim işte. Hani vermeyelim, annem şey yapamaz diye. Hani bakar on bir sene dokuz sene mi ne bakmış kaplumbağaya da. Ondan sonra ben şimdi hani rahat olsun başı şeyi, bir onun yemeği bilmem nesi sabahı akşamı şey yapmasın, uğraşmasın diye dedim de Murat da getirmek istemedi. Akvaryum bak kapkaranlık böyle bomboş duruyor. Kaplumbağalarımızdan bir tanesi yok arkadaşlar. İnternette araştırdık. Buzdolabının motoru kalmadı. O baza altları, o eşyaları silkelemişler. Ben gitmedim. O eşyaları silkelemek yani aklınıza gelebilecek, evde her yere bakmışlar ama hiçbir yerde yok. Ben diyorum ki hani acaba diyorum camdan dışarı mı çıktı? Cam balkonların arasında şöyle şu kadarcık bir ara var. O aradan mı çıktı atladı da? Yani kedi yer mi bunu, ne yapar bilmiyorum. Kedi yer mi ki kaplumbağa falan böyle hareketli yemez diye düşünüyorum ama yani daha önce belki besleyenleriniz olur. Bunlar böyle uzun süreli aç kalabiliyorlarmış. Bir yerde karanlıkta kuş uykusuna yatabiliyorlarmış ama artık yaz geldi, kış uykusu da bitti. Hani böyle bilemiyoruz yani, çocuklar çok ağladı, çok üzüldüler. Yani belki aranızda vardır, internette araştırdım. Kaplumbağası kaçar da şuraya giriyor emine onlar dersiniz diye böyle. Bir sizlere de söyleyeyim dedim, anlatayım dedim. Yani bulamıyorlar arkadaşlar. İki gündür inanın asla evde e, kaplumbağayı bulamıyorlar. Yani yem koymuşlar yerlere, su koymuşlar, karides koymuşlar, yok. Buhar oldu, uçtu gitti hayvan. Gerçekten annem de o arada çamaşır mı asıyormuş, ne yapıyormuş işte, mavi bir leğen var böyle. O leğenden de nasıl çıktılar ona da hayret ediyorum ya. Hani şöyle küçücükler. Aa, ondan sonra telefonda şimdi Emir Ali arıyor. Babaanne diyor, hangisi diyor, göster diyor resmini diyor şeyin.
Kaplumbağa kalanı. O diyor ki aa diyor benimki değilmiş diyor, Zeynep'inki. Sonra sen Zeynep at kendini yerlere. Çığlık çığlığa böyle var ya, çocuklarda travma. İşte yani bizim kuş çok seviyoruz arkadaşlar. Evlendik evlenene üç tane mi iki tane mi ne kuş değiştirdik. üç dört tane de olabilir. Onları konuşturuyoruz, böyle ilgileniyoruz. Böyle ağzımızdan bir şeyler veriyoruz böyle yerken. İşte mercimek köftesi yapıyordum, geliyordu hemen orada marulu böyle gagalıyordu. O kadar seviyoruz ki ama alerjimiz var. Şimdi geçti mi alerjimiz? Geçmedi. Bak halı perde gene serdim yani. Böyle toz, tüy, bunlara alerjimiz var. Ondan sonra bir balık aldım. Balığı da ondan sonra fanusta yaşamaz dediler işte. Geri götürdük onları. İade ettik. Ondan sonra işte kaplumbağa şimdi de böyle. Hani evde çocukların besleyebileceği, sorumluluk sahibi alabileceği evcil bir hayvan istedik böyle biz ama kedilere bayılıyoruz. Gerçekten o evcil kediler şeyler var ya hani böyle değişik cinsler falan, hani bazı cinslerini seviyorum böyle. Her, her tipte böyle şey olmuyor onların da ya açıkçası. Tamam, Allah hepsini güzel yaratmış ama bazı cinsler o kadar tatlı oluyor ki böyle insan alıp içine sokası geliyor gerçekten. Hani çok seviyoruz hayvanları ama işte böyle de bir can gitti, üzüldük yani. Nerede ara bara bulamıyoruz. Evin içinde asla yok yani. Anneme diyorum valizlere girmiştir. Annemin de balkonda çok eşyası var biliyorsunuz işte. Yani dolap olmadığı için valiz orada işte. E, elektrikli kettle ısıtıcısı orada. O orada, bu burada yani. Var fazla eşyası. Videolardan da hep söylüyorsunuz. Teyze eşyayı azalt, eşyayı at diye hep yazanlar oluyor. İşte sandalyeler fazla, iki masa var. Ondan sonra öyle yani. Ama hiçbir yerde yok. Ben dedim ki bahçeden içeriye geçemez. Pimapeni atlayamaz ama Murat dedi bu pimapeni mi atlayamayacak dedi. Bu ne ki dedi yani onun için. Orayı da atladıysa bilmiyorum artık. Dikkat edin diyor Murat işte. Ali ile annemi tembihliyormuş. Yürürken ezmeyin yerlerde diye. Hani gece sessizlikte ıssızcana böyle belki sesini duyar eder. Hani tıkır tıkır yapıyor onlar böyle çünkü. Pıtır pıtır tırnaklarının böyle sesi oluyor şöyle. Şöyle şöyle. Aynı böyle sesleri oluyor. Belki dedi bulur ama yok yani maalesef. Eğer ki e, hani bulma şeyiniz varsa, evinizde beslediyseniz bulma şeyiniz, hani bulma yönteminiz olur, anladın mı? Şunu yaptık biz bulduk, şu sesi yaptık o öyle oldu bulundu diye. Hani öyle bir şey varsa eğer bizleri de yazın da inşallah bulunsun. Ya her şey üst üste gelmiş. Bir de kayınvalidemin buzdolabı bozulmuş. Bugün aradılar beni işte bu sabah. Emine dedi ne oldu dedim. Gidiyoruz biz merkeze diyor. Buzdolabı almaya. Buzdolabı üst kat alt kat hiçbir şekilde. Ya benim buradaki buzdolabımla aynı oradaki buzdolabı. Benim çamaşır makinem de Profilo.
Ondan sonra şeyim de bulaşık makinamda, buzdolabımda. Biz evlenirken onlar uygundu, ekonomikti yani, hesaplı kampanya vardı. Onları almıştık. Profilo'da bilindik marka, Arçelik, Beko gibi aynı. Ondan sonra işte oradaki buzdolabı bozuldu arkadaşlar. Zaten her sene böyle bir sıkıntı çıkartıyordu o. Ondan sonra gitmişler buzdolabı almışlar. İşte yirmi altı bin liraya mı öyle bir şey almışlar, gri. Onu da artık gittiğimde gösteririm sizlere. Çok güzel, böyle içi dışı güzel. Hemen de getirmişler, yerleştirmişler. Öbürünü de girişe çıkartmışlar, eskici gelsin de alsın diye. Öyle işte yani, karışıyor, her şey üst üste geldi. E, tam geldik böyle şey yapacağız. Hop Muratlar da bismillah hemen diyor çantama hazır. Çanta ne hazırlayacağım? Bıraktım orada eşyalarını yani. Bu sene Murat dört kere herhalde git gel yaptı oraya böyle. Hani diyorum ki orada bırak eşyalarını, işte şurubu, kulak tıkacı, böyle o kadar ıvır zıvır var ki anlatamam size. Çocukların da eşyalarının bir kısmını bıraktım. Orada giymedikleri olmayanlar vardı, küçülenler falan. Benim giymediklerim, böyle artık istemediklerim. Onları falan eledim geçen. Bir çanta getirdim, orada balkonda poşetlere doldurdum. Onları da ya giysi kumbarasının yanına bırakıyorum. İçine de atmıyorum ki ihtiyacı olan kumbaranın yanından alsın böyle. Ya da ihtiyaç sahibi birisi işte, ya birine, ailemden birisine de uydumu veriyorum ama bunlar uymayacak şeyler olduğu için genelde öyle e, poşette bırakıyorum, o şekilde alsın ihtiyacı olan. Geçen çocukların terlik sandaletlerine de öyle yaptım. Ali'nin terlikleri falan vardı. Onları da gene yanına koydum. İçine atmıyorum böyle. Oradan ihtiyacı olan alsın diye. Öyle arkadaşlar yani bizi durumlar. Şimdi mutfağa geçelim. Bakın size neler aldım, onları göstereyim. Şimdi Zeynep'le ikimiziz. O yüzden ne yemek yapacağım hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, bakalım. Buzlukta hazır bir şeylerim var. Belki onları atarım da fırına pişiririm. Öyle. Hadi geçelim bakalım. Şimdi mutfağa. Zeynep şöyle bir tane, bunu ben dün göstermiş miyim? Dün cips almıştı. İki günde bitirdi böyle. Bu Gold Harvest'ın e, soğanlı bir cipsi. Zararlı ama bu Gold Harvest birazcık daha şey e, yapıyor e, ürünlerini. İşte trans yağ içermez falan filan bir şeyler yani. Diğer cipslere benzemiyor. Çok istedi çocuğun canı. Ondan aldım. Ondan sonra şimdi bunu göstereceğim ama arkadaşlar bu şimdi boykot ürünü diye geçiyor sanırım Sensodyne. Hiç bakmadım bak boykot uygulamasından ama benim dişlerimde diş eti çekilmesi var. Dur şöyle göstereyim.
Şimdi benim dişlerimde diş eti çekilmesi var arkadaşlar. Yıllardır ben bundan başka kullanamıyorum. Bu Sensodyne'in F olanını doktor bana yıllar önce önermişti. Ben şimdi o yüzden yani yani vazgeçilmezim de değil tabii ki de ama yani diş ağrısı o kadar zor ki bir de bu dişlerimi sıkıyorum. Diş eti çekilmesi var. Böyle çok fazla sorunlar olduğu için mecburen şu macundan aldım. Bunu bana yıllar önce doktor tavsiye etti. F olanını alacaksın. Aslında florürlü e, diş macunları e, zararlı diyorlar ama bunu yani mecbur kaldım aldım. Çünkü e, çok kötü sıkıntılar çekiyorum. Bilmiyorum bunun artık muadili Agartha markası var ama onda muadili ne olur, ne iyi gelir dişlerime hiç bilmiyorum. Bunu kullanıyorum. Bunu evde bir tek ben kullanıyorum. Diş ağrıları olsun, bir şey olsun. Bu hemen etki ediyor. Tabii ki de şimdi bana kızacak olanlar var ama mecbur kalmasam onu asla almam. Bende böyle bir şey var yani. Biliyorsunuz. Beni tanıyanlar az çok tanıyor. Ondan sonra Zeynep'e bir tane şöyle tarak aldım marketten. Bu Nasçita'nın böyle. Bunu daha önce de biz almıştık tarağını. Ben almıştım. Bir tane de Zeynep'e hediye gelmişti yurt dışından. Vildan teyzesi pembe. Onun da markasını unuttum. O da güzel bir marka böyle. Bu da çok güzel. Bakalım, ben kullandığım için biliyorum yani mor, koyu morunu da ben kullanıyorum ama Zeynep saç taratmayı hiç sevmiyor. Çok ince telli saçları ve çok fazla birbirine giriyor böyle. O yüzden bununla taratır diye düşünüyorum. Şöyle bir tane tarak aldım. Ondan sonra şöyle bir tane çıt çıtlı toka aldım. Bunları şu kahkülleri uzuyor dedim ya. Şöyle çıt çıtlı. Bunlar da on iki elliymiş fiyatı. Ee, bu çıt çıtları önüne böyle takayım da şey yapmasın. Önüne gelmesin. Şu saçlarına sinir oluyorum önüne geliyor diye çünkü. Ondan sonra şöyle çoraplar aldım yine. Bir tane şöyle Emir Ali'ye aldım. kırk kırk dört diyor ama oluyor. Dikişsiz kotonluyor şöyle. Şöyle bir tane gri bir çorap aldım. Ondan sonra şunlar gelmiş böyle bambu çoraplar. Yumuşacık. Böyle. Bunların üç rengini aldım Zeynep'e. otuz altı kırk diyor şimdi ama ya Zeynep'in de ayakları maşallah ince uzun, tamam otuz üç numara giyiyor ama üç numara falan kalmış. Dedim ki hazır güzel bulmuşum çorap dursun dedim, hani sonra giyer. Bir tanesini de ben giyerim dedim. Şöyle Beyaz. Şöyle bir tane de grisi var. Böyle e, çoraplar aldım. Ondan sonra bir tane de diş fırçası aldım. Diş fırçası da şöyle Difoş'un. Bunun içerisinden kum saati çıktı. iki dakika süre veriyor böyle ve çocuk o süre içinde dişlerini fırçalıyor ediyor. Hatta Zeynep hemen sökmüş çıkartmış banyoda. Onu da göstereyim sizlere hemen. Evet. Şöyle bir diş fırçası aldım. Böyle kum saati var. O sürede gerçekten de böyle hemen geldiği gibi şey yaptı. O kadar meraklı aldık ki bunu. Böyle Zeynep'in dişlerinde biliyorsunuz ki süt çürükleri var. Küçüklüğünden, bebekliğinden kalma. Birkaç kere de darbeye bağlı böyle ön dişlerde lekelenmeler oldu. O ön dişleri çıktı böyle, öyle yerine sıcak sıcağına şey yaptık Zeynep'in. Öyle sıkıntılar yaşadık yani. Birazcık lekeli yani ön dişleri. Bir de şöyle kurbağalı. Ay çok hayvan sever benim kızım. Var ya bak kurbağalı böyle üç tane lastik toka almış. Bu da kırk dört T L'ymiş. Böyle tokalar aldı yani. Bir öbür tokayı beğendi. Bir de bunu beğendi. Öyle. Böyle ufak bir alışveriş yaptık. Bir de buzluğa bir şeyler aldım. Onları attım işte. Bir şeyler atıştıracağız bakalım. Neyse arkadaşlar, ben artık burada videoma veda edeyim. Bugün böyle anlık bir video oldu. İnşallah severek beğenerek izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.